İçe kapanıklık ve dışa dönüklük ilk olarak 1920'de Carl Gustav Jung tarafından İsviçre'de ortaya atılmış. Jung'a göre dışa dönük insanlar dış dünya ile yoğun iletişim isterler. İçe kapanık birisi ise ruhsal enerjisini içeriye yönlendirir. Jung hiç kimsenin %100 dışa dönük veya %100 içe kapanık olamayacağına inanıyordu. Aksine iki özelliği de taşıdığımızı düşünüyordu. Ancak çoğu zihin bir tarafa daha yakın olur. Eğer iki özellik de eşitse orada dengeli bir kişilikten söz edebiliyoruz. 1960 yılında psikolog Hans Eysenck, Jung'un fikirlerine eklemeler yaptı. İçe kapanık ve dışa dönük insanlar arasındaki asıl farkın mental enerjilerini nasıl buldukları ve nasıl yeniden şarj ettikleriyle ilgili olduğunu söyledi. Doğası gereği içe dönük insanların beyninde çok daha fazla aktivite vardır. Bu yüzden de kendilerini dış etkenlerden koruma ihtiyacı duyarlar. Geri çekilerek mental enerjilerini doldururlar. Dışa dönüklerin nöron aktivitesi daha düşüktür. Bunun üstesinden de kendilerini dış etkenlere açarak gelmeye çalışırlar. Bu onların ruhsal enerjilerini doldurur. Durumu daha iyi anlamak için iki farklı çocuk düşünelim. Jay dışa dönük bir çocuk, sınıf arkadaşlarıyla olmayı çok sever. Dikkatlerin üzerinde olmasından keyif alır ve kankalarıyla her şeyi konuşmaya bayılır. Yabancılarla futbol maçları organize eder ve hemen ardından başka biriyle ping-pong oynayabilir. Sosyal uyaranlar sayesinde mental enerjisini doldurur. N içine kapanık bir çocuktur. Diğer çocuklar parkta oynarken o tek başına oturmaktan hoşlanır. Evdeki bahçesinde kendi kendine bitkiler eker. Yavaş yavaş o alanda uzmanlaşmaya başlar ancak bu onun sırrıdır, kimse bilmez. Enerjisini doldurmak için N sessizliğe ve huzura ihtiyaç duyar. İçe kapanıklık aslında utangaçlık değildir. Ayaküstü sohbetlerden kaçmaya çalışsalar bile. N mesela hiç utangaç değildir. Biriyle konuşmaktan korkmaz, büyükleriyle bile olsa. Etrafta çok fazla insan olduğu zaman ve muhabbet yüzeysel veya komplike olduğunda bu N'i çok fazla yorar. Onun tekniği ortadan kaybolmak ve kendi içine dönüp sessizlikte şarj olmaktır. C ise etrafında çok insan olsun ister. Bir muhabbetten diğerine atlamak onu canlandırır.
Bazı uzmanlar dışa dönük ve içe kapanık insanların beyinlerinin farklı bölümlerini kullandıklarını söylüyor. Dışa dönük biri kısa süreli hafıza kullanır mesela. Bu yüzden de çok hızlı çağrışımlar kurabilir. Jay mesela bu yüzden hızlı ve çok konuşur. Zeki görünür çünkü onun beyni her zaman hızlı cevaplar vermesini sağlar. Ancak her seferinde düşünmeden konuşur ve sonrasında fikrini değiştirir. N gibi biri ise bilgileri hatırlamak için beynini dikkatli çalıştırır ve uzun süreli hafıza kullanır. Onun düşünceleri daha karmaşıktır ve bu yüzden zamana ihtiyaç duyar. Onun gibiler önce düşünür, sonra konuşur. Eğer bir turist ikisine de adres soracak olsa N en iyi cevabı verebilmek için uzunca düşünür ama o arada J çoktan farklı seçenekler bulup cevabı vermiştir bile. İyi bir öğretmen veya iş adamı içe kapanıklık ve dışa dönüklük arasındaki doğal farkları bilir ve ikisinin de gelişmesi için çalışır. Soru sorarken mesela herkesin öncelikle 1-2 dakika sessizce düşünmesini ister. O sırada dışa dönükler konuşmadan önce düşüncelerini düzenleyebilir. Ve içe kapanık olanlar insanların önünde konuşmadan önce zaman elde eder. Örneğin brainstorming yaptırırken konuşma çubuğu gibi teknikler kullanır ki N gibiler de katılabilsin. Grup ödevleri de her iki karaktere göre şekillendirilebilir. Bir grup ödevinde içe kapanıklar ve dışa dönükler beraber çalışır. J, N'den daha fazla düşünerek daha kompleks fikirler üretmeyi öğrenir. N, bunun karşılığında J'den hızlı çağrışım yapma ve daha esnek düşünme ve konuşma gibi yetenekleri öğrenir. Bir sonraki projede iki kişi beraber çalışır. Sonrasında karşıdaki kişi de kendi kişilik özelliklerini görür. Aynı karakterler bir problemle karşılaştığında içe kapanık olanlar konuşmaya yönelir ve dışa dönük olanlar ise daha derin düşünmek zorunda kalırlar. Rudolf Steiner kendi Waldorf okullarında bu tekniği kullanan bir eğitimciydi mesela. Psikolog Jerome Kagan'ın çocuklardaki kişilik özellikleri araştırması doğuştan gelen birçok kişilik özelliğinin yetişkinlikte bile devam ettiğini göstermiş. 500 çocuğa farklı uyaranlarla bir deney yapmış. Yüksek ses ve kötü koku kullanarak. Bebeklerin %20'si strese girmiş ve ağlamış. %40'ı ise sakin kalabilmiş ve diğer %40'ı da ortalama bir tepki göstermiş. Yıllar sonra bu çocuklardan aşırı tepki göstermeyenlerin daha dışa dönük insanlar olduğunu tespit etmiş. Peki ya siz? Sizce içe kapanık biri misiniz yoksa dışa dönük mü? Yoksa böyle bir sınıflandırmanın saçma olduğunu mu düşünüyorsunuz? Yorumlarda lütfen fikirlerinizi paylaşmayı unutmayın.